Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım keyiflenirsiniz. Bugün sizlerle beraber yeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar, Brawl Stars videosunu yeni görmüş olduğunuz gibi yarışma sonucunda şöyle video şey yapmaya gereği duydum. Bu geç kaldığım bir şey bu aslında. Şu yarışma sonucunda verilen melek ya da şeytan star hediyelerini açacağız. Buradan şey yapabilirsem eğer. Yok, yapamadım ya. Ama oyun içerisine girmeden önce şey yapmalıydım aslında ama olmadı. Neyse. Ama şöyle söyleyeyim, çok kötü bir skor elde ettim ya. Geçen skor elde ettiğimden tutum. Yani 8 win 7 yenilgi. Ama çok da kötü bir skor değil aslında. Ama şimdi 8'de de 3 maç kalmıştı. 8'de de 3 tane maç üst üste yenilince eğer, yani yenilmeseydim belki de şu an birinciydim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Neyse, sağlık olsun diye buradan ya şeytan starı açacağım ya. Çünkü şey yok zaten 400'den, öyle söyleyeyim, 500 tane. Ya orta sesini duyduysan zaten şey yok. Bu oyun içerisindeki sesini de kısacağım bu arada. Ya şeytan seri dışında hiçbir şey vermedi zaten. O Colette'in renk seçimi olan vardı ya, o hiç vermedi. Bundan hiç vermedi. Tamam. 100 tane mücevher. En azından mücevher ver de sevineyim bari. Neyse. Çok kötü gidiyor. Bundan da bir şey çıkmadı zaten. Bitti. Buradan da yine cacık çıktı arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Bakalım buradan şey, ruh savaşları var, yarışma ki etkinliğin bitmesine 7 bir hafta kalmış, hala skin çıkaramadık. O şeytan kısmından şey çıkardıktan sonra, o zebani bol çıkardıktan sonra hiçbir şey çıkmadı yani cidden. Neyse, şuradan sesi kapatalım. Bu arada Shade fırsat paketi gelmiş arkadaşlar. Ya şeyde alırsanız eğer şey yapabiliyorsunuz. Buradan da ödülleri alabiliyorsunuz. Bir de sinema tutkunu Shade var. Shade önümüzdeki hafta yayınlanacak. Bu erken erişim teklifi olarak geldi. Onu söyleyeyim. Bakalım bu hesaptan yine cacık çıkmadı. Her zamanki gibi. Bakalım yeni hesapta ne yapacağız? Onu çok merak ediyorum. Yarışma bitti. Evet, gördük onu. 12, 17 tane de bu hesapta var. 12'den 17'de 29 yapıyor. Şu anlık 29 tane şey yaptık.
Ya melektik aslında ama bu hesap, ana hesapta da şeytan star hediyesi açmak istiyorum ya. Çünkü neden olmasın? <laughs> Buradan bakalım ne çıkıyor. Bir şey geliyor. Bakalım inşallah bir şey hıyar gelmez. Hiper şarj geldi. Olsun, hiper şarj da güzel arkadaşlar. Yıldız'dan bir skin çıksa güzel olurdu diyeceğim de oyun sağ olsun vermiyor. Benim bu star hediyelerinden çıkış oranım ne hikmetse şey oldu sanki. Çıkış oranım bayağı azaldı yani ne hikmetse. Ha buradan da bir şey daha geliyor sanki. Tıktırdım, buradan da şey geldi. Şeytan Willow geldi arkadaşlar bu hesaba. Ama ana hesaba hiç çıkaramadım zaten. Gördüğünüz gibi. Buradan da oyuncu simgesiyle de pin açıldı. Güzel. Bu Willow skin'i de iyidir bence ya. Aynen. Ama bir şey daha geliyor. Bakalım buradan da Zebani Bo çıktı arkadaşlar bu hesaba. Güzel. Buradan da Zebani Bo'yu da açmış bulunmaktayız. Hem yetenek de açtık bu arada. Güzel, çok iyi. Buradan zaten şey çıkacak. Geri intikam çıkacak zaten. Melek'ten bakalım. Melek'ten de çok da bir şey kalmamış aslında. Bir sonraki yarışma işi yaparsak eğer oradan da melek şey sarı hediyeleri açacağım. Oradan da şey yaparız yani. Buradan da bir diğer yeteneği de fulllerim diye düşünüyorum arkadaşlar. Buradan görevler. Zaten görevleri de yapmak istiyorum. Sezonun bitmesine kaç gün kaldı bakalım. Bir hafta kalmış. Ya dediğim gibi şey zaten şey olacağı için sezon bitimine bir hafta kaldı. Neyse diğer hesaba geçelim. Bu hesapta birinciyiz abi bu arada. 29 buradan 49 tane star hediyesi var. Buradan melek star hediyesi açalım ya. Cidden ilk kez şeytan star hediyesi açtık. Zaten şeye göre şey yapmam lazım da aslında ve bir şey geliyor. Buradan ne çıkıyor? Angelo çıktı arkadaşlar. Güzel. Ya bu hesapta da şey de çıkıyor. Yani şöyle söyleyeyim. Olympus skinleri de çıkıyor bu arada. Ama gizemli skin çok çıkmazdı, çıkmıyor diye biliyorum ya. Buradan bakalım ne çıktı. 200 altın. Buradan da 227 XP katlayıcı. Zaten buradaki XP yok. 100 mücevher.
Bir şey çıkmıyor zaten, çoğunlukla altın güç puanı mücevher veriyor. Evet, gördüğünüz gibi mücevher verdi ve bir şey daha geliyor sanki. Bir şey geliyor. Bonnie'ye geldi arkadaşlar. Tek boynuz at Bonnie. Abi o kadar şey yaptım, bir Edgar'ın şeyini vereydin iyiydi lan. Abi çok kötü resmen. Ender skin bile veriyormuş. Onu görmüş olduk arkadaşlar. Daha bir tane daha mücevherimiz çıktı. Buradan da oyun, yani pin açıldı. Başka 100 altın. Bu son herhalde diye tahmin ediyorum. Yok, bir tane daha varmış. Bu büyük, yok. Buradaki büyük ihtimalle sondur. Bitti. 15'e 15 yaptık. Yeni bir yetenek açılıyor. Kutsal koruma açıldı arkadaşlar. Buradan bakalım yeni yarışma var. Bence o yarışmayı şeyde halledelim ya. Çünkü sona bırakınca sıkıntı oluyor. Çok uzun sürüyor yani. Neyse buradan zaten altından başka bir şey yok zaten. Bu hesaptaki görevler zaten bir tanesi her zamanki gibi. Bir diğer hesaba geçelim. Bakalım bu hesapta şeydik, ikinci olmuşuz zaten. Ya melek sarı hediyesi açayım ya. Ya video başında iki tane şeytan sarı hediyeleri olarak açtık ya biz. Melek olarak devam edelim. Daha zaten bir şey çıkmadı. Bir de melek yetenek de açabileceğiz. Bakalım buradan 100 altın çıktı. Buradan XP katlayıcı. Aynı değişen bir şey yok. Altın. Buradan da sprey açıldı. Güzel. 100 mücevher. XP katlayıcı. Buradan bir şey yok. Yine sprey açıldı. Ya çoğu zaten sprey şey falan veriyor bence. Ya 3 gün sonra 2 yarışma daha olacak. Yani son 2 yarışma kaldı. Açıkçası. O son 2 yarışmada çıkaramazsak eğer geçmiş olsun. Ve bu hesapta da hiçbir cacık çıkmadı arkadaşlar. Hiç ya ana hesapta da aynı kaderi paylaşıyoruz. Buradan da alalım 60 tane XP katlayıcı. Buradan kaç taş var ya? Buradan skin alabilirim diyeceğim de yok, alamıyorum. Neyse arkadaşlar, buradan da görevlere de bakıyoruz. Ondan sonrasında son hesaba geçiyoruz. Şeytan sırrı açacağız. 12 tane açacağız bu hesapta da.
49 şey yaptık. Ben tam hatırlamıyorum da büyük ihtimalle şey yaparım. Videoda hesaplarım. Yani videoyu editlerken hesaplarım diye düşünüyorum. Buradan açalım. Bakalım neler çıkacağız. Belki de bilmiyorum, bu hesapta da aynı şekilde hıyar çıkacağız. Çıkacak. <laughs> Neyse buradan şey yapalım. Buradan da şeyi açtık zaten. Yeni bir yetenek açtık. Pin, ya oyuncu simgesi çıktı. 130 XP katlayıcı. Buradan da bir şey yok. 200 altın ver. Altın ver anca. Ve bir şey geliyor. Buradan inşallah sana yani başka bir şey diyecek yok. Yıldız gücü çıktı. Buradan da pin açıldı. Bir şey vermiyor ki zaten ya. Bu de geçenki şey melek ya şeytan star hediyeler açılımında da belirtmiştim. Çıkış oranlarını düşürttüler bence ya. Buradan da bir şey çıkmadığına göre bu hesaplara cacık çıktı. 3 hesapta arkadaşlar cacık çıktı. Onu söyleyeyim. Ya iki hesap gene fena değildi. Ya iki hesapları tam hatırlamıyorum şahsen. Ama büyük ihtimalle o hesaplarda şey çıktı yani cacık çıktı diyebiliriz arkadaşlar. Neyse arkadaşlar sağlık olsun diyelim. Buradan da şey yapacağız. Son iki yarışma kaldı. İki yarışmadan sonrasında etkinlik bitiyor. İnşallah iki etkinlikleri çıkarırız da. Çünkü şey yapmak istemiyorum. O şey skinlere, yani hiper şarj skinleri büyük ihtimalle şey markete gelir diye düşünüyorum. Ya kalıcı mı olur bilmiyorum ama para vermek istemiyorum ya cidden. Neyse arkadaşlar video bu şekildeydi. Sizler neler çıkarttınız bu melek etkisi etkinlik sonucu yani yarışma ödülünden neler çıkarttınız onu da videonun altındaki yorumlar kısmından da yazabilirsiniz. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Beğenseniz like atmayı unutmayınız. Sağda ve solda iki tane videom var. Önceki iki videoma bakabilirsiniz. Abone ol butonundan sağ kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki Brawl Stars videolarında görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Seviliyorsunuz.